Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Hasanov, Azerbaycan Devlet Televizyonu ve Azerbaycan Devlet Haber Ajansı'na Azerbaycan ordusunun 106. kuruluş yılı dolayısıyla verdiği röportajda Türkiye ile askeri ilişkileri değerlendirdi. Azerbaycan'ın askeri işbirliği yaptığı ülkelerin başında kardeş Türkiye'nin geldiğini belirten Hasanov, iki ülkenin Şuşa Beyannamesi doğrultusunda müttefik olduğunu, Türk ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin entegrasyonunun sadece eğitim ve tatbikat alanlarında değil, her alanda üst düzeyde bulunduğunu dile getirdi. Hasanov, Türkiye ile Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin komuta mıntıkalarının da birbirine bağlı olduğunu ve birlikte çalıştıklarını vurgulayarak şöyle devam etti. Tecrübe paylaşımının yanı sıra savunma sanayi alanında da büyük çalışmalar yapılıyor. Yakın dönemde en modern silah ve teçhizatın veya bunların parçalarının Azerbaycan'da da üretimine başlanacak. Kardeş Türkiye'nin savunma sanayisinin çok hızlı gelişmesi memnuniyet verici. Sadece Bayraktar ve Akıncı'dan bahsetmiyoruz. Diğer konularda da Türk savunma sanayisi çok gelişti. Elbette Azerbaycan'da bulunanlardan faydalanıyor. Bu yöndeki çalışmalar hızla yürütülüyor. Dünya çatışma ve gerginliğin arttığını, ülkelerin silahlanma yarışına girdiğini anlatan Hasanov şunları kaydetti. Biz bu dönemde hazırlıklı girdik. Kendi ihtiyacımızın %70'ini karşılayacak olanaklarımız var. Amacımız bunu daha da ileri taşımaktır. İhtiyacımız olan füze ve mermileri kendimiz üreteceğiz. En modern silah, teçhizat ve mühimmata olan ihtiyacımızı kendimiz karşılayacağız. Kardeş Türkiye'nin olanaklarından faydalanarak ortak üretim gerçekleştireceğiz.